Murat Havzalı tarafından dilimize kazandırılmış. İlk olarak e, bin dokuz yüz doksan dokuzda, yani yirminci asır tamamlanırken yayınlanmış bir eser. Çok yetkin bir bilim tarihçisi bu arada yazarı Helge Kragh ve e, kitabın kapsamı bin sekiz yüz doksan beş ve bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında yüz yılda gerçekleşmiş fiziksel buluşları, gelişmeleri ele almakta. Son derece rahat okunan bir kitap. Değerli dinleyenlerimiz bu kitabı aldıklarında ve okumaya başladıklarında zaman zaman bazı yerlerde zorlandıklarını hissedebilirler. Hiç sorun değil, oraları hızla geçsinler. İlgilerini çekecek ve rahatlıkla okuyacakları bölümler, emin olsunlar ki kendilerini zorlayan satırların hemen arkasından gelmekte. Dolayısıyla bu fizik tarihi kitabımızı da şöyle bir kenara bırakalım ve değerli dinleyicilerimize sunacağımız üçüncü kitabı tanıtayım.
Evet, sabırlı olmaları gereken bir kitap.
Ee, David Zane Mayrowitz tarafından yazılmış ve efsane